Merhaba, yemeğiniz ve yüreğiniz daima bereketli olsun. Bugün sizlerle kete tarifi paylaşmak istiyorum. Tabii ki içli kete olacağı için e, içinin de hazırlanması lazım. İçli ketenin içi için e, tereyağı ve sıvı yağ kullanacağız. Her bir ketemiz için de iki iki buçuk kaş-, yemek kaşığı un kullanmamız gerekiyor. Kavuracağız onu. Ben sekiz tane kete yapmayı planladığım için sekiz çarpı iki yemek kaşığı un kullanacağım. Biraz da duruma göre, yağın durumuna göre e, helva kıvamından biraz daha sert bir e, iç hazırlayacağız. Şimdi hep beraber önce için hazırlanmasına geçelim. İçimizi hazırlayalım. E, sonra hamurumuz zaten mayalanma yapılmayacak. Hamuru yapıp e, biz hamuru yapıncaya kadar iç soğuyacak. İç soğuduktan sonra açmaya ve ketelerimizi yapmaya başlayacağız. İçi hazırlamak için tereyağımı yaklaşık yüz yirmi beş gram tereyağı tavaya alıyorum. Ve bir miktar sıvı yağ ekleyerek ocakta işlem yapacağım. Tereyağlarımız erimeye başladı. Yaklaşık bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Beraber kızsın. Tereyağımız da beraber kızacak çünkü. Tereyağımız kızmaya başladıktan sonra çok fazla harlamadan yemek kaşığıyla her bir kete için iki yemek kaşığı unu veriyoruz.
Bu esnada ocağınızın altı fazla açık olmasın. Çok harlı bir ateş gerekmiyor. Hafif bir ateşte beş dakika işlem yapalım. Her bir kete için iki buçuk yemek kaşığı tepeleme un koyarak kavurmaya devam ediyoruz. Önce iki diye düşünmüştüm ama sonra iki buçuk olmasının daha mantıklı olacağını e, düşündüm. E, ben daha içli, e, içi fazla olan e, bir kete e, öyle seviyoruz, öyle alıştık. Ama sizler daha az, daha makul ölçülerde e, iç seviyorsanız tabii ki iki yemek kaşığıyla da yapabilirsiniz. Bir de tabii ki yaptığınız ketenin ölçüsü de, e, büyüklüğü, küçüklüğü de burada önemli. Benim yapacağım kete orta boy, çok büyük de değil, çok küçük de değil ama bir e, fırın tepsisine iki veya üç ketenin sığabileceği büyüklükte. E, o yüzden e, böyle bir iç benim için daha e, uygun. E, bir tatlı kaşığı da tuz atacağım bu yaptığım içe. Biraz daha kavurmaya devam ettikten sonra altını kapatacağım. Keteleri açtıktan sonra üzerine süreceğimiz yağı da eritelim. Yine yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ eritip birbiriyle harmanlayalım. Ee, sıvı yağ miktarını kendinize göre artırıp azaltabilirsiniz ya da tereyağı yerine margarin kullanabilirsiniz. Ama yöresel olduğu için ve tereyağı çok yakıştığı için ketede e, tereyağı tavsiye ederim.
Evet, tereyağımız eridi. Hemen onu bir kaseye almak için kenara alıyorum. İçimizi tekrar göstermek istiyorum. Bakın içimizin kıvamı ve böyle çok aşırı derecede vıcık vıcık bir yağ ne de fazlaca kuru bir kıvam değil. E, topak topak kuru elimizde kalmıyor. İkisinin ortası. Bu için bu kıvamda olması hem yemede kolaylık, koparınca içinden leblebi gibi dökülmeyecek. Ee, biraz daha birbirini toparlayacak. Hem de e, daha lezzetli olacak. Şimdi bunu soğumaya bırakalım. sekiz eşit parçaya böleceğiz daha sonra. Ee, ve her bir hamurumuza bir tanesini koyarak işlem yapacağız. Hamurumuzu yapmaya geçiyorum. Yumurtayı önce hafif bir çırpıyorum. Süt, iki bardak süt, yarım bardak su, bir bardak yoğurt, yağ, mayamız ve şekerimizi karıştıralım. Unu ekleyelim. iki, sekiz bardak un koydum. Şimdi bunu elimle devam edeceğim. Bu aşamada tuzumuzu koyalım. Evet, benim unum tam on bardak aldı. on bardakla şöyle yo- yoğurmaya devam ediyorum.
Ee, cıvık bir hamur olmayacak, çok sert de olmayacak ama açabileceğimiz yumuşaklıkta olması lazım. Bir de e, kete hamurunu asla mayalanması için beklemiyoruz. Elimizi hamurdan çıkarır çıkarmaz açmaya başlıyoruz. Kete hamuru mayalanmak için beklenilmez. Hamurumuz çok sert olmayacak ama yumuşak bir hamur da değil. Asla ele yapışmıyor gördüğünüz gibi. Hamurumuzu sekiz eşit parçaya bölelim. Ve sekiz tane bezemizi hazırlayalım. Üzerine kurumaması için kapatalım. Ve biz diğerlerini açmaya geçelim. Evet, içimizi sekiz eşit parçaya böldük. Tereyağımız soğudu. Köpüklerini almaya gerek yok. Bu şekilde kullanacağız. Hamur işi olduğu için tereyağının içi süt bölümünde kullanacağız. Hemen açmaya başlıyorum.
Evet, yeterince açtık hamurumuzu. Şimdi tereyağıyla yağlıyoruz. üç ya da dört yemek kaşığı tereyağı kullanmamız gerekiyor her bir keteye. Evet, yağladığımız ketemizi bu şekilde katlıyoruz. Hazırladığımız içlerden makul ölçülerde yayarak evet, ortadan başlayalım. En sonunu üstüne koyalım. Ketemizi bu haliyle beş dakika bekleteceğiz. Daha sonra yine bu sırada üzerini kapatalım tabii. Daha sonra elimizle yaydırarak şekil vereceğiz. Ben şimdi beş dakika bekletmek için kenara alıyorum. Ben bu esnada bugünkü esmamızı vereyim. Bugünkü esmamız Er-Rauf esması. Kullarına merhameti ve şefkatiyle çokça veren manasındadır. Er-Rauf esmasını günde iki yüz seksen altı defa zikretmek faydalı ve faziletlidir.
beş dakika beklettiğimiz ketelerimizi ortadan kenara doğru bastırarak şekil verelim. Yavaş yavaş yapalım bunu. Birdenbire bastırmayalım. Ortadan kenara doğru. Evet, ketemiz hazır. Tepsiye alacağız. Keteyi şöyle bu incelikte hazırlıyoruz. Kalın olmasın, zaten biraz da kabaracak. Ortayı özellikle kenara doğru vermeyi ihmal etmeyelim. Evet, şöyle tepsiye yerleştiriyoruz. Evet, ketelerimizden üç tanesini hazırladık. Bunun için fırına göndermeden önce hemen üzerine yumurtamızı sürelim. Yumurta sarısı. Arzu ederseniz bir yemek kaşığı da yağ kullanabilirsiniz üzerine yumurta ile beraber. İkisini karıştırarak sürerseniz biraz daha parlaklığını artırmış olursunuz. iki yüz yirmi derece fırında otuz dakika pişecek. Yine fırınınızı bakarsınız ayarına. Alt üst kızarınca alırsınız. Yumurtaları sürdükten sonra bir işlemimiz daha var. O da bir çatalla fazla şişmesini önlemek için bu şekilde bir form veriyoruz. Bazıları buna çizgi, bazıları kaşıkla form veriyor. Ben çatalla form veriyorum. İstediğinizi deneyebilirsiniz tabii ki. Evet, iki yüz yirmi derece fırında yarım saat. Evet, bütün ketelerimiz oldu. Piştiler. Çok güzel oldu. Arkası da. Bir tanesini kesmek istiyorum.
Evet, şöyle göstermek istiyorum. Ketemiz tel tel ayrıldı. Çok da lezzetli. Gerçekten deneyip tadına bakmanızı çok isterim. Yanında çeçil peynirle ya da siz tel peynir de diyor olabilirsiniz. Gayet mükemmel bir lezzet. Bu güzel lezzeti tatmanızı isterim. Yapıp yerseniz afiyet olsun. Yemeğiniz ve yüreğiniz daima bereketli olsun. Hoşça kalın.